Karıncalı bir şekilde mi içiyorsun?
Şeyde bu tarafta böbrek taşları.
Aslantepe höyükler daha önce de bildiğiniz gibi insanlığın en eski yapım malzemesi kerpiçtir. İnsanlar ilk e, evler, yerleşimler yaptığı zaman kerpiçten yaparlar. Kerpiç dediğim kirli, e, kirli topraktır. Kirli toprakların içine saman korlar. On... Bir de eski Malatya, Malatya'dan yani biz şu anda eski Malatya'dayız. Malatya'nın ilk kuruluş yerindeyiz. Malatya'dan yaklaşık bir elli metre daha düşüktedir. En altı milattan önce dört bin sekiz yüz, en üstü milattan sonra on birinci yüzyıl. Gıda dağıtım işini e, tapınak ve din adamları yapar. Ama Aslantepe'de bir erk var. Bir kişi bir sistem buluyor. İnsanlara hiyerarşik bir e, kademe veriyor. Burada toprağa sürdün dedi. Devlet görevlisi ana kapını açar, buğdayı doldurur bana verir. Fakat bunu kayıt altına almak zorunda. Neyle kayıt altına alıyor? Mühürlerle. Benden mührümü istedi. Benim mührüm de aslan olsun. Ben mührümü devlet görevlisine verdim. Devlet görevlisi ana kapını kapatır. Ee, baklava gibi motifler, doğurganlığı ve bereketi simgeler. Burada zaten aynı duvar resimlerini görüyorsunuz. İki tane şematize çizilmiş öküz var. Kum saati gibi görünür. Öküzlerden birinin boynuzundan iple bağlanmış bir kişi tutuyor.
Suyun altında kalan bir kırk göz köprümüz var. Halen sağlamlığını Suyun altında.
Nerede o köprü?
Bulunduğumuz yerde kırmızı çatının oraya kadar gidiyor.
Yüzüyorlar değil mi orada?
Yok.
Yüzmüyorlar, yasak mı?
Yani yasak çünkü e, baraj olduğu için e, su seviyeleri şey değil daha.
Yer de çok güzel olmuş.
Feyzullah.
Gerçekten ellerinize sağlık.
Elhamdülillah, afiyet olsun.
Bu kızın adı ne?
İyisiniz inşallah.
Hoş bulduk. Bu da beyefendi mi? Aman aman aman. Bu da hanım değil mi?
Evet. Teşekkür ederiz. Gerçekten Battalgazi'mize, Malatya'mıza çok büyük bir yer kazandırdınız. Buranın eski haliyle şimdiki hali arasında dünyalar kadar fark var. Başarılarınızı, çalışmalarınızın devamını dilerim inşallah.
Allah razı olsun. Başkanımızın güzelliğidir bu.
Sağ olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Dinlenme alanı yapmış bize.
İnşallah daha güzel olacak. Eyvallah.
Nezih bir ortam olmuş.
Teşekkürler. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde Allah razı olsun Türk milletinin Ali Cenaplığı ve sonrasında belediyelerimizin desteğiyle bu süreci bugünlere, bugüne getirdik daha doğrusu. O süreçte bize karındaş değil kardeş olan bir belediye başkanımız vardı, belediyemiz vardı. O da Bağcılar Belediyesi'ydi. İlk andan itibaren yanımızda oldular. Allah razı olsun. Bağcılar gelip burada kamplarını kurdular. Bağcılar Belediyesi.
Ve bizim yapmamız gereken birçok şeyi onlar yaptılar. Başkanımın huzurunda tüm Bağcılar halkına, Türkiye halkına şükranlarımızı iletiyoruz. İnşallah Malatya'mızı tekrar yeniden inşa etmeye çalışacağız. Şehir modellemesi, planlaması yapıldı. Son aşamaya geldi. İnşallah yakında. Bizdeki bu kardeşlik, bu kadirşinaslık inanıyorum ki inşallah bu yükün altında kısa sürede hep beraberce kalkmış olacağız. Çevre Şehircilik Bakanımız da şu yönüyle elimizi rahatlattı. Yerinde dönüşüm yapmak isteyen müteahhitler üzerinden dönüşüm yapmak isteyenlere destek verilecek. İnşallah bu önemli bir adım diye düşünüyorum. Önemli bir karar. Bununla inşallah şehri hızlı bir şekilde dönüştürmüş olacağız. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim ve kaim eylesin diyorum.
Tabii depremi ilk haber aldığımız andan itibaren Bağcılar Belediyesi olarak kaymakamımız ve teşkilatımızla birlikte yoğun bir çalışma başlattık. İlk etapta ilçemizdeki altı noktada yardımların toplanması yönünde bir çalışmaya başlattık. Hem iş dünyamızın hem burada bulunan kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli destekleriyle birlikte, Bağcılar'ın güzel insanların destekleriyle birlikte ilk gün itibariyle evimize giderken gece iki gibi sorduğumda yirmi tırlık bir yardım malzemesini ilk gün itibariyle bölgeye intikal ettirdiğimiz haberini almıştık. Gerçekten böylesi zor zamanlarda bir araya gelip kenetlenen bir topluma sahibiz. Elhamdülillah her türlü zorlukları da bu inanç ve imanla aşıyoruz. Yine burada yaşanan o sıkıntıların Bağcılarımızda yaşanmaması adına da bir uyarıda da bulunmak istiyoruz. Devletimizin imkanlarını ortaya koyduğu fırsatları, belediyemizin gayretlerini ortaya koyduğu önemli e, vizyonu vatandaşlarımızın da tamamlamasıyla birlikte bir kentsel dönüşümü de üçte, dörtte üçü halen riskli yapıyla, e, riskli yapı stoğuyla e, var olan bir ilçe olarak bir an önce işte burada yaşadığımız sıkıntıların ilçemizde de büyük bir deprem İstanbul'da da bekleniyor. Yaşandığı vakit e, Malatya'daki dostlarımız bu sefer Bağcılar'a üzülmesin. En azından bu felaketleri başka bir boyutta İstanbul'da da yaşamayalım anlamında da oradaki dönüşüm sürecine de vatandaşlarımızın katılımlarının elzem olduğunu ve bu, bu konuda mutlaka bizlerle el ele kol kola bir şekilde bu süreci yürütmemiz noktasında onlara da buradan bir e, yine e, mesaj göndermiş olalım diyorum.